Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Amber'la birlikte yeni gelen tek hesaplaşma modu haritasında kupa kasmaya çalışacağız. Kupa kasarken bazı taktiklerimiz var. Onları da size anlatacağım arkadaşlar. Bunları uygulayarak siz de kolay bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Hemen ilk oyunumuzla başlayalım. Bakalım taktiklerimiz nelermiş, işe yarıyor mu, kupa nasıl kasılır hep birlikte görelim. İlk oyunumuz başladı arkadaşlar. Amber'la birlikte yola çıktık ve kupa kasmaya çalışacağız. Hemen ilk yapmamız gereken şey önümüzde duran bütün kutuları şöyle patlatmak. Tabii ki bunları patlatırken bir daha dikkat etmeniz gereken şey de rakiplerin yanınızda olmaması arkadaşlar. Eğer rakipler yanınızdaysa fazla kutularla uğraşmayın derim. Çünkü siz kutularla uğraşırken rakip gelip sizi kolay bir şekilde öldürebiliyor arkadaşlar. Defalarca başıma geldi çünkü. Yüksek rütbelerde, yüksek kupalarda da bu böyle, düşük kupalarda da bu böyle arkadaşlar. Mesela şurada kutu var ama biz kutuyu alırken diyelim ki şu otun içerisinde hadi birisi saklandıysa o zaman ne yapacağız? Onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an burada durdum. Bakalım bu otların içerisinde birilerinin olduğunu ben sanmıyorum. Şuradan Darryl geliyor ama bakalım o Darryl'de neler olur bilmiyorum. Darryl belki de bizi öldürecek. O da olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Darryl geldi. Ultimizi falan attık. Şöyle hemen basıyoruz ve Darryl'i öldürmeyi başardık. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Amber olarak Darryl'e karşı birazcık güçlüyüz ama yani daha güçsüz olduğumuz bir rakip karşımıza gelseydi o bizi orada öldürebilirdi. Yani sırf kutu alayım derken rakipleri unutmayın arkadaşlar. Siz kutu alırken rakipler gelip sizi kolay bir şekilde öldürüyor. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şu anda otun içerisindeyim. Burada bekleme sebebim rakibin nerede olduğunu bilmemek arkadaşlar. Rakibin nerede olduğunu görünce bu ottan çıkacağım ve şu anda ben gördüm. Üst tarafta olduğunu gördüğüm için otun içerisinden çıktım. Hatta burada bir de içecek şeyi geliyor arkadaşlar. Hemen buradan rakibimizi kolay bir şekilde öldürüyoruz. Çünkü fazla yükümüz vardı. Adamı öldürmeyi başardık. İlk maçtan 10 tane kupamızı aldık ve maçımıza devam ediyoruz. İkinci maça geçiyorum. İkinci maçımız başladı arkadaşlar. Amber'la birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz. Şimdi bu haritada şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi en altta ot sıraları var arkadaşlar. Bu ot sıralarının içerisinde gördüğünüz gibi rakipler falan karşınıza gelebiliyor. Eğer ben size şöyle bir şey diyeceğim. Bakın 100 canım kaldı, çok az. Buradaki kutuyu almaya çalışsaydım Shelly sol taraftan gelip beni öldürecekti. O yüzden ben buradayken ilk baş rakibe saldırdım arkadaşlar. Rakibe saldırarak rakibi öldürdüm ve sonrasında kutu da bana bedavadan kaldı. Bu kutuları da kolay bir şekilde, çok güvenli bir şekilde topladım ve hem bir rakibimi elemiş oldum hem de kutuları kolay bir şekilde ele geçirdim arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Şurada bir tane rakip görüyorum. Bu rakip bana yaklaşmadan onu öldürebilir miyim? Aynen, onu öldürdüm. Şuraya da hemen bir ultimizi falan attık.
Ama adamı maalesef öldüremedik. Kaçıncı olduk bilmiyorum şu anda. Üçüncü olmuşuz. 7 tane kupa aldık. Daha dikkatli oynasaydık ben birinci olacağımızı düşünüyordum ancak üçüncü olduk. Sıkıntı yok. 7 tane kupada güzeldir diyoruz ve üçüncü maça geçiyorum. Üçüncü maçımız başladı. Amber'la birlikte devam ediyoruz. Sol tarafta hemen Bull rakibimizi gördük. Şimdi bu Bull biz kutuları patlatırken bize gelebilir mi? Gelemez. Çünkü aşağı doğru inmiş. Aynen. Kutuları alırken arkadaşlar çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu rakipler nerede? Acaba sizin kutu almanızı mı bekliyor? Ne yapıyor? Sizi mi gözlüyor falan. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten Amber'la oynuyorsanız çok güçlüsünüz demektir. Bu yüzden birazcık rakipleri takip ederek oyunu kazanma ihtimaliniz her zaman yüksek. Gördüğünüz gibi rakip takibi yaparak oyunu sürekli kazanmaya yönelik ilerliyorum arkadaşlar. Şurada da bir tane Pam adında bir tane karakterimiz var. O karakteri alma ihtimalimiz de yüksek. Aşağılarda bir tane Colt'u görüyoruz. Bakalım Colt'u da öldürdük arkadaşlar. Bakalım Pam'i de alabiliriz. Aynen, Pam'i de almayı başardık. Çok kolay ilerliyoruz. Burada bir tane Colette var. Colette bizi öldürebilir. Bakalım hemen şöyle ultimizi falan attık. Çok az canımız var. Bu arada adamı öldürmüşüz. Adamı öldürdük. Sol taraftan bilgisini ben gördüm. Sıkıntı yok. Bize gelen şey var. Bull karakteri var. Bu Bull oradaki içeceği almadan onu öldürebilir miyiz dedim ve adamı öldürmeye başardım arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Şimdi diğer maça geçeceğim. Bu maçta da 10 tane kupa aldık. Çok güzel ilerliyoruz. Bakalım diğer maçta da güzel şeyler olacak mı? Diğer maçımıza geçtik arkadaşlar. Az önce çok güzel bir galibiyet almıştık. Umarım bu maçta da güzel bir galibiyet alırız diye düşünüyorum. Önümde bir tane Bull karakteri var. Bull'u öldürme ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. O yüzden birazcık peşinden gideceğim ama gidemedik. Sıkıntı yok. Bakalım hemen şuradaki kutuları alabilir miyiz? Amber'la oynadığımız için gerçekten kutu patlatmamız gerçekten kolay oluyor. Gördüğünüz gibi bir tanesine vuruyorsunuz. 2-3 tanesi hasar yiyebiliyor arkadaşlar. Bull geliyor bize doğru. Bakalım Bull'u öldürme şansımız var deminki gibi. Şuraya bir ulti falan atıyoruz. Bakalım ultimizi bastık ama Bull'a yeteri kadar hasar veremedik arkadaşlar. 400 canı var bu arada Bull'un. Bakalım ultimiz falan da dolacak gibi değil. Bull'la uğraşmayın. Mesela ben burada Bull'la uğraşmamayı tercih ettim. Neden? Adamla uğraşsaydım zaten öldürme ihtimalim çok azdı. O yüzden birazcık kutu toplamaya gittim. Rakip öldürebilir miyim falan onu düşündüm. Gördüğünüz gibi Bull'la uğraşmadım. Aşağı doğru indim ve burada rakipler öldü. Bayağı bir bana yük kaldı arkadaşlar. Buradan size anlatmam gereken şey rakiplerle fazla kafaya takmayın. Muhakkak öleceklerse öleceklerdir zaten. Buradan hemen şeyi de aldık. İçecek yükümüzü de aldık. İksirimizi falan aldık. Ultimizi falan bastık. Oradan da Frankie'yi de öldürmeye başardık. Döndük, bir de Bull'u öldürdük. Gerçekten efsanevi karakterlerden olan bu Amber karakteri gerçekten güzel bir karakter arkadaşlar. Umarım size de kutu açılımlarından çıkar. Bana çıkmıştı. Sıfır hesapta çıkmıştı arkadaşlar. Umarım size de çıkar. 12. rütbeye yükseldik bu arada. Görevlerimiz de varmış. Onları da ilerlettik birazcık. Kutulardan inşallah size de çıkar diyorum. Umarım beğenenler varsa tabii ki onlara çıkar diye umuyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da yorum kısmında belirtin. Ne gelmesini istiyorsanız, nasıl videolar çekmemi istiyorsanız yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.